Burada yer alan bilgi ve yorumlar, yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece kişisel yorumlarımdır. Bu yorumlar mali durumunuz ile risk getiri uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Aramızda milyonerler var. Evet, yanlış duymadınız. Aramızda bu videoyu izleyen milyonerler var. Belki sizsiniz. Ancak çoğu insan bunun farkında değil veya araştırmaydı. Mirastan bahsediyorum özellikle. Geçmiş nesillerden kalan, ecdadımızdan kalan miraslardan birçok insanın maalesef haberi yok. Haberi olmadan hayatına devam eden Türkiye'de binlerce insan var. Hemen şu akıllara geliyor. Bu büyük söylemi duyarken aklınıza şöyle bir söylem veya şu soru gelebilir: ben E-Devlet'ten baktım, benim üzerime hiçbir şey yok. Benim kafama bulandıracak herhangi bir mirasla alakalı bir davam da yok. O yüzden ben rahatım, benim mirasla ne işim var diyebilirsiniz ama iş hiç de bildiğiniz gibi değil. Özellikle E-Devlet sistemine girdiğiniz zaman tapu kısmından üzerinize ait olan mülkleri görebilirsiniz veya araç sorguladığınız zaman yine kendi üzerinize bir araç var mı sorgulayabilirsiniz, yani E-Devlet üzerinden. Kişi kendi mal varlığını görebilir veya vergi borcunu da görebilir. Teknolojik imkanlar arttıkça internet hayatımıza girdikten sonra bu tür kolaylıkları görüyoruz. Peki internet hayatımıza girmeden önceki yıllarda acaba neler oldu? Büyük annemiz, dedemiz, anneannemin, babaannemin veya onların annesinden, babasından bizlere miras kaldı mı? Bu kayıtlar tamamen manuel ortamda veya beyanlar üzerinden yazıldığı için Türkiye'de tam olarak bütün miraslar dijital ortama uyarlanmış değil. O yüzden ben internete girdim. E-Devlet sayfamdan üzerime herhangi bir miras kaldı mı? Baktım ve yok diye kulağımızın üzerine yatmamız gerekiyor. Dediğim gibi eskilerden bundan elli yıl önce, yüz yıl önce. Genelde teknolojik imkanlar yok, köyün muhtarı işte köyün önde gelenleri sözlü beyanla sözlü beyanlar esas alınıyor. Kayda giriliyor veya zamanında yine gariban köylüleri saf yerine koyan çok uyanıklarda zamanında o ekilebilir. Tarım arazilerinin veya bütün taşınmazları kullanıyor, yıllarca kullanıyor ve yeni doğanlarda veya ailelerinden görenler de işte bu arazi dayımın, amcamın, şunun bunun diye yıllarca böyle biliyor ama İncelediği zaman, araştırdığı zaman da gerçek ortaya çıkıyor. Yıllardır işletmiş olduğu araziler, tarlalar, kullandığı ev veya dükkanlar veya farklı mallar, halbuki kendisinin annesinin, dedesinin veya kendisinin miras hakkı olarak da kendini haklı olduğunu da bir noktada görmüş oluyor. Peki bundan kendisinin nasıl haberi oluyor? Bu işi kovalayan tecrübeli emlakçılar var. Mesela tarlaları parsel parsel toparlar. Ancak bu parsel parsel topladıkları zamanında o insanlara ulaşıyorlar. Günün birinde kapınızı çalıyorlar. Diyorlar ki sizin işte dedenizin babasından bir yer kalmış. Sizin burada şu kadar bir hakkınız var, işte gelin burayı satalım. Şu kadar değeri var, şöyle değerlendireyim falan diye size bilgi veriyorlar. Ancak bu şekilde haberiniz oluyor. Ki ben bunu emlakçıdan öğreneceğine. İçime kurt düştü, kendimi öğrenebilir miyim? Evet, gayet rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bireysel olarak beceremez iseniz dahi bir avukat aracılığıyla veya bu işin en tecrübeli emlakçıları, önüne gelen emlakçı değil, en tecrübeli, en akıllı emlakçıların seçerek onların bu işi ile görevlendirebilir misiniz? Yapmanız gereken tek şey, mirasçılık belgesi, veraset ilamı diyoruz. Buna veraset ilamı noterden veya mahkemeden alıyorsunuz. Noterden almak daha kolay olduğu için genelde veraset değil ama genelde noter tarafından alınıyor. Orada mirasçıların haklarının kimin olduğu belirleniyor. Veraset ilamı nedir? Ölen kişinin mirasçılarının da soyadı bilgileri yazar veya bölünecek olan payında ne kadarı o kişiye kaldığını gösteren belgeden bahsediyorum. Bu veraset ilamı direkt noterden alabilirsiniz. Daha sonra bunu tapunun arşivinden detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Tapu arşivlerinde yapacağınız müracaatlarla ki önceden kafanızda vardır. Acaba benim dedemden şöyle şöyle yerler vardı işte, annem babam ilgilenmedi, onlar rahmetli oldu gitti ve biz de ilgilendik. Bakalım duruyor mu bu yerler diye. Türkiye'de şu anda binlerce kişiye aslında milyoner aslında köşeyi dönmüş ancak bundan haberi yok. Dediğim gibi yapmanız gereken çok basit bir şey. Veraset İlamıyla direkt bu belgeyi alıyorsunuz. Vukuatlı nüfus kayıt örneği ile birlikte. O araştırmaya girebilirsiniz işte.
Dedemizin, baba annemizin veya onların annesinin, babasının, büyük annemizin, büyük dedemizin Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaraları yok ama onların kimlik bilgilerine ulaşarak yine bu şekilde araştırma içerisinde bulunabilirsiniz. Bu kulaktan dolma bir bilgi değil, çevremde bu konuyla alakalı yüzlerce insan var. Hiçbir şeyden bir haber kaldığı mirastan bir haber ama milyoner olmuş bu arkadaşlarımızla biz bu konulara sık sık konuşuyoruz onlara. Fikirler veriyoruz, onları yönlendiriyoruz ve dolayısıyla da onlar aslında bugünkü şartlarda çok zor şartlarda olan insanların da çok ciddi anlamda milyoner olduğunu da bu gözler gördü. Sadece arsalardan, sadece topraktan bahsetmiyorum arkadaşlar, bankalarda dahi bankalarda dahi biliyorsunuz bizim büyüklerimiz, dedelerimiz, anne anne ve babalarımız falan, onların babaları falan. Birikim konusunda, tasarruf konusunda, para konusunda muhafazakardır. Yani gizli gizli birikim yaparlar. Gizli gizli kenara bir şeyler bırakırlar. Yarın bugün elden ayaktan düşerim. Beni kimse bakmaz, sahipsiz kalırım. Kefen param olarak bu kenarda dursun diye çok yaşlılarımız, büyüklerimiz vardır. Bu rahmetli olan büyüklerimiz de rahmetli olduktan sonra mirasçıları genelde bütün bankaları araştırıp da bankalarda hesaplarında cevap parası var mıydı diye araştırmaz. Sadece bankada resmi olarak hesabı olup olmamasına gerek yok. Belki o bankada kasa kiralamıştır. Fiziki olarak birikim yapıyordur. Tabii ki ben görevim itibariyle tereke davalarında özellikle mahkeme heyetiyle birlikte bankalara gidiyoruz o kasalarda. O rahmetli olanların neler bıraktığını gözler yine çok görüyor. Tereke davası diyorlar. Bunu bu tereke davası ile birlikte asliye hukuk mahkemelerinde yine mirasçılar hep beraber birleşiyorlar. Mahkemeye müracaatta bulunuyorlar. Bizim şu yakınımız vardı, rahmetli oldu. Şu bankalarda hesabı vardı. Acaba bunu çözebilir miyiz? Bankada kara ikisi kiralık kasası vardı, bunu açabilir miyiz diye yasal bir süreç başlıyor. Avukatınız bu konuyla alakalı. Siz zaten bilgilendirecektir. Ancak işte benim dedem gariban adı. Benim büyüklerim galiba bandı bir şey bırakmamıştır dememek lazım.
Banka mevduatlarındaki hesaplara on yıl boyunca dokunamazsınız. Oradaki miktarlar T M S F'ye aktarılıyor ve o iş oradan geçiyor. Eğer miras kalmış mülkleri taşınmazlara sahip çıkmazsanız, eğer o müzikler hazineye yani devlete aktarılıyor sahipsiz olduğu için. Bunda bilgisini vermek isterim. Dediğim gibi, sadece e-devlet üzerinden bana miras kaldı mı diye bakmayın. Kıymetli arkadaşlar, intikali yapılmış olan mirasların hak sahipleri haklarını görebilir. Peki ya intikali yapılmamış? Resmiyette hak dağıtılmamış. Tarım arazilerinin veya bütün taşınmazları kullanıyor, yıllarca kullanıyor ve yeni doğanlarda veya ailelerinden görenler de işte bu arazi dayımın, amcamın, şunun bunun diye yıllarca böyle biliyor ama İncelediği zaman, araştırdığı zaman da gerçek ortaya çıkıyor. Yıllardır işletmiş olduğu araziler, tarlalar kullandığı, ev veya dükkanlar veya farklı mallar halbuki kendisinin annesinin, dedesinin veya kendisinin miras hakkı olarak da kendini haklı olduğunu da bir noktada görmüş oluyor. Peki bundan kendisinin nasıl haberi oluyor? Bu işi kovalayan tecrübeli emlakçılar var. Mesela tarlaları parsel parsel toparlar. Ancak bu parsel parsel topladıkları zamanında o insanlara ulaşıyorlar. Günün birinde kapınızı çalıyorlar. Diyorlar ki sizin işte dedenizin babasından bir yer kalmış. Sizin burada şu kadar bir hakkınız var, işte gelin burayı satalım. Şu kadar değeri var, şöyle değerlendireyim falan diye size bilgi veriyorlar. Ancak bu şekilde haberiniz oluyor. Ki ben bunu emlakçıdan öğreneceğine. İçime kurt düştü, kendimi öğrenebilir miyim? Evet, gayet rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz. Bireysel olarak beceremez iseniz dahi bir avukat aracılığıyla veya bu işin en tecrübeli emlakçıları, önüne gelen emlakçı değil, en tecrübeli, en akıllı emlakçıların seçerek onların bu işi ile görevlendirebilir misiniz? Yapmanız gereken tek şey, mirasçılık belgesi veraset ilamı diyoruz. Buna veraset ilamı noterden veya mahkemeden alıyorsunuz. Noterden almak daha kolay olduğu için genelde veraset değil ama genelde noter tarafından alınıyor. Orada mirasçıların haklarının kimin olduğu belirleniyor. Veraset ilamı nedir? Ölen kişinin mirasçılarının Da soyadı bilgileri yazar veya bölünecek olan payında ne kadarı o kişiye kaldığını gösteren belgeden bahsediyorum. Bu veraset ilamı direkt noterden alabilirsiniz. Daha sonra bunu tapunun arşivinden detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Tapu arşivlerinde yapacağınız müracaat hatlarla ki önceden kafanızda vardır. Acaba benim dedemden şöyle şöyle yerler vardı işte, annem babam ilgilenmedi, onlar rahmetli oldu gitti ve biz de ilgilendik. Bakalım duruyor mu bu yerler diye. Türkiye'de şu anda binlerce kişiye aslında milyoner aslında köşeyi dönmüş ancak bundan haberi yok. Dediğim gibi yapmanız gereken çok basit bir şey. Veraset İlamıyla direkt bu belgeyi alıyorsunuz. Vukuatlı nüfus kayıt örneği ile birlikte. O araştırmaya girebilirsiniz işte.